Neden güvenliğe ihtiyaç duyarız? Güvenlik, insanlık tarihinin en derin, en eski reflekslerinden biri. Bugün dijital şifreler, çok katmanlı doğrulamalar, siber duvarlar içinde yaşıyoruz. Ama bu ihtiyaç nereden geldi? Neden bu kadar takıntılıyız? Bu video sizi geçmişten geleceğe bir güvenlik yolculuğuna çıkaracak. İnsanoğlu hayatta kalmak için önce saklanmayı öğrendi. Mağaralar, ormanın derinlikleri, geceyi aydınlatan ateş, güvenlik önce barınaktı, ardından topluluklar kuruldu. Kabileler, sınırlar, ritüeller, ateşin etrafında oturmak, gece nöbeti tutmak birer güvenlik önlemiydi. Çünkü dış tehdit gerçekti. Vahşi hayvanlar, doğa olayları, düşman kabileler. İlk çitler çizildiğinde insan zihni içerisi ve dışarısı kavramlarını oluşturdu. İçerisi güvenliydi, dışarısı tehdit doluydu. Uygarlık ilerledikçe yalnızca beden değil, bilgi de korunmalı hale geldi. Papirüsler, yazıtlar, mühürlü mektuplar, bilgi artık güçtü. Romalılar mektupları mühürle korudu, Orta Çağ'da casusluk suçtu. Sonra bilgi çoğaldı, dağıldı ve çoğaldıkça değeri arttı. Derken sahneye makineler çıktı. Bilgi artık kağıtta değil, ekrandaydı ve bilgisayarla birlikte ilk dijital güvenlik ihtiyacı doğdu. bin dokuz yüz seksenlerde ilk virüsler ortaya çıktı. Creeper, Reaper. Bir tehdit, bir savunma, bilgisayar korsanları sadece sistemleri değil, ideolojileri de hedef alıyordu. doksanlar e-posta dolandırıcılıklarıyla geçti. iki binler kimlik hırsızlıklarıyla sarsıldı. Bugün ise fidye yazılımlarıyla tüm bir şehir kilitlenebiliyor. Artık siber güvenlik sadece bireylerin değil, devletlerin meselesi. Sanal dünya yeni cephe hattı oldu. Şifreler, iki faktörlü doğrulama, biyometrik sistemler hepsi güvenlik için. Ama peki neden hala huzursuzuz? Çünkü dijital dünyada görünmeziz ve görünmeyen şeyler daha çok korkutur. Verilerimiz dolaşıyor, konumumuz biliniyor, kameralar, mikrofonlar hep açık. Ve yine de en zayıf nokta hala insanın kendisi. Tıklanan yanlış bir bağlantı, unutulan bir parola, açılan bir mail, tüm sistemler çöker. Gelecek çok katmanlı güvenlikten bilinçli farkındalığa geçiyor. Yapay zekalar kimliğimizi analiz ediyor, davranışlarımızı yorumluyor, kuantum kriptografi, sıfır güven mimarisi, dijital egemenlik kavramları yükseliyor. Ama günün sonunda güvenlik, teknoloji değil, bilinç meselesi. Güvende olmak, yalnızca korunmak değil, doğru karar vermek, bilgiyi anlamak, tehditleri tanımak demek. Ve bu refleks, insanlık tarihi kadar eski. Güvende kalmak, dijital güvenliğinizi sağlamak için kanala abone olmayı unutmayın ve bu tarz videolar için videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.